Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün hem 28 Şubat mağduriyetlerinden simgesel bir dava olan Mirzabeyoğlu davası hakkında Sayın Salih Mirzabeyoğlu'nun avukatları sizi bilgilendirecekler. 7 yıldır tecrit işkencesini yaşayan bütün cezaevlerindeki mahkumların durumunu temsil eden bir dava Mirzabeyoğlu davası. Öte yandan 28 Şubat'la hesaplaşma söylemi hakkında da hükümetin samimiyetsizliği hakkında bir fikir veriyor. DGM'ler kaldırıldı ancak DGM'lerin yarattığı hiçbir mağduriyet giderilmedi. Salih Mirzabeyoğlu dosyası da açılmadı, Ercan Kartal dosyası da. Eğer DGM'ler hukuksuz mahkemeler idiyse yarattığı bütün tahribatın da giderilmesi gerekirdi. Bu bakımdan Ercan Kartal'ın, Salih Mirzabeyoğlu'nun 90'lı yıllarda DGM'nin mağduru olmuş bütün kesimlerin sorununa bir çözüm bulunması parlamentoda gerekiyor. Salih Bey'in avukatı Ali Rıza Yaman birazdan bu konuda size bilgi verecek. Ben bütün cezaevlerinde tecritten kaynaklı sorunlarla ilgili bir metni şimdi arkadaşlarım aracılığıyla size iletiyorum. Cezaevleri gerçekten sorunların giderilmediği ve her gün ağırlaştığı mekanlara dönüşüyor. Hücre sistemi insan sağlığına zarar veriyor. İçeri düşen tutuklu ve hükümlüyü iyileştirmeye amaçlayan 5275 sayılı yasa 90'larda da 2012'de de sorun olmaya devam ediyor. Bu bakımdan hangi hükümet olursa olsun cezaevlerindeki yönetim mantığının değişmediğini görüyoruz. Şimdi söz Mirzabeyoğlu'nun avukatında. Buyurun. Bizim oradaki üyemizin bir demeci oldu arkadaşlar, izlemişsinizdir. 27 Nisan'da mercek altına alınsın diye. Dolmabahçe görüşmesi zaten öteden beri tartışılıyor. Başbakanın Büyükanıt'la anlaştığı yönünde kuvvetli iddialar var. Bu bakımdan 28 Şubat'ı darbe görüp 27 Nisan'ı darbe görmemek herhalde Başbakan'a yakışan bir çifte standart olsa gerek. Çok teşekkürler.
Belki biraz konu dışında olacak ama hafta sonu herkes derbiye kilitlendi. Sizin bununla ilgili düşünceleriniz nedir? Oldukça da gerilimli bir derbi olacak. Siz neler söyleyeceksiniz? Skor tahmininiz var mı?
Hiçbir tahminim yok. Ben de izleyeceğim sadece. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Halil Kılıç Bey.
Çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
Antep'ten geliyorlar.
Buyurun. Rica ederim.
Halil Bingöllü.
Hoş geldiniz.